Yedinci sorumuzu çözelim. Kilogramı 3 liradan 3 kilogram muz, kilogramı 2 liradan 5 kilogram domates, kilogramı 2 liradan 6 kilogram patates alan Ali Bey alışveriş sonucunda kaç lira ödemiştir diyor. Hemen bakalım. Kilogramı 3 lira olan 3 kilogram muz alırsak muza ödediği lira sayısı 3 çarpı 3'ten 9 lira ödemiştir. Domatese bakarsak arkadaşlar, domates kilogramı 2 liradan 5 kilogram domates aldığı için 10 lira ödemiştir. Patates kilogramı 2 liradan 6 kilogram alan Ali Bey 12 lira ödemiştir. Bize alışveriş sonucundaki toplam ödediği parayı sorduğu için bütün ifadelerimizi topluyoruz. Topladığımızda cevabımızı 31 B seçeneği olarak bulabiliriz.